Yar bana bir eğlence medet.
Aha. Tövbeler.
Selamünaleyküm.
Bunun paçaları kısa ya,
Aleykümselam.
Tövbe yarabbi tövbe.
olmamış bu.
Allah Allah.
Ben e, merhaba iki bin on altı Hacivat. Ne haber? Ne haber?
Acı pişmiş. Vay kardeşim gelmiş. Adnan.
Adam, adam.
Adamlar, adamlar,
Nasılsın, iyisin?
Onu, onunla selamlaşma.
adamsınız efendim.
Seni var ya, gel buraya gel, çok seviyorum.
Beni çok mu seviyorsun sen? İyi hadi giy şunları, ben seni sonra seveceğim.
Bu ne lan?
Giy onları gel.
Ne bu?
Hadi gel, hazırlanacağız gel.
Arkadan ya, şey yapmıyor, yancılığa gidiyor. Dikkat edin. Görüyor musun? Emre çıktı Adnan'ın arkasına. Hemen gitti arkadan böyle direkt.
Neyse buraya astım.
Ee beyler ne yapıyorsunuz?
İyidir. Hacivat'ım sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi ne yapalım? Ramazan ayı biliyorsunuz. Oruç moruç işte takılıyoruz. Ee, gündüz arkadaşlarla sohbete falan gidiyoruz.
Gözlerimiz yollarda kaldı ya.
Ondan sonra şimdi gideceğiz, beraber iftar yapacağız ya.
Karagöz nerede Hacivat'ım ya?
Bir kafede.
Vay.
Güzel bir kafe. Dur bir arayayım bakayım hazır mı?
Kontürün var mı?
Kontürlü değil kardeşim, faturalı bizim hattımız. Rahat ol.
Oo, kendini iyi geliştirmiş.
Sınırsız.
<laughs>
Hacivat artık inşaattan çıktı diyorsun yani.
İnşaattan çıktı canım. yetmiş gigabayt internetimiz var. dört buçuk G hızıyla internete bağlanıyoruz. Neyse. Alo. Karagöz'üm ne yapıyorsun kankam ya? İyi vallahi baba, ne yapalım ya? Vallahi ben de acıktım. Az kaldı az. Bir saatimiz kaldı, hemen gideyim. Geliyorum geliyorum, nereye gideyim? Doğru, önce seni alacağım. İyi ki hatırlattın bak. Tamam geliyorum. Geliyorum geliyorum. Bizi bekliyorlar. Hazır hazır, rezerve. Karagöz'le Hacivat kankalar yazdırdım. Öptüm canım.
Tip.
Beyler görüşürüz. Size hayırlı Ramazanlar.
Nereye ya?
Sağ ol size de bu.
Ciddi ciddi gidiyor musun sen?
Biz kaçıyoruz.
Hayırlı iftarlar. Karagöz'e
Görüşürüz.
Bunlar harbiden gidiyor ha. Gelinler evine mi gidiyorsunuz?
altı yüz beygirlik arabam var, ayıptır söylemesi, biraz çok yakıyor.
Bunu da kaybettik.
Bu biraz şey gibi oldu. Kuş gibi oldu, yok. <laughs> Hmm. Alo.
Ağzından kaçtı.
Alo.
Kara kanka aşağıdayım, balkona çık.
Vay Hacivat'ım. Hayırdır ya? Kimin arabası?
Ka Yeni aldım, beğendin mi? Çok pahalı, iki tane da iki daire verdim ona.
Vay şekil.
Hadi gel de gidelim.
Şekil. Yakışır kardeşime.
Gel de gidelim.
Geliyorum geliyorum.
Senin arabayı al, iki araba gidelim.
Yok yok, tek araba gideriz.
Tek araba mı?
Ne haber?
Bro hoş geldin kanka ya.
Hoş bulduk Hacivat'ım, ne yapıyorsun?
Ne yapalım ya, nasıl gidiyor? Yeni arabamı denemek ister misin?
İyi valla.
Ama iyi.
Bunun direksiyonu da sağda. Ayıp ediyorsun kardeşim ya.
Vay, şekil hele in.
Dur taş kağıt makas oynayacağız, öyle hemen olmaz.
İn in.
Ben de yeni aldım, sürmek istiyorum.
Yo.
Hemen vermem arabamı.
Tamam o zaman gidelim kafeye, dönüşte ben.
Tek seferde kazanan. Ben gidiyorum.
Tamam hadi kullan. Aç şu yeni hit parçalardan yok mu?
Şeyi açacaksın oradan. Ee, bin beş yüz altı nokta yedi. Aç. Neyse önümüze bakalım şimdi. Ee, nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin vallahi, oruç zor ya bu sıcaklarda oruç tutmak.
Vallahi.
Vallahi.
Soğuk, biz de müzik dinleyip kafamızı dağıtıyoruz. Ne yapalım?
Babacım yani
Vay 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 vay, bak bu Residence'lar yeni dikildi oraya bak. Üf, çok trafik var, ne yapacağız Karagöz'üm ya?
bilmiyorum ya, sıkıldım artık trafikten, bu hayattan bezdim ya.
Emniyet şeridini kullansak ceza yeriz değil mi? Neyse orayı kullanmayalım, orası acil zamanlarda kullanılıyor.
<laughs> Evet, sen de buna çok dikkat eden birisin.
Evet.
Hacivat'ım, hmm. Aynen. Hacivat çok bezdim ya.
Evet.
Eskiden bilirsin seninle hep kavga ederdik, didişirdik. Sıkıldım artık, bunaldım, anlatabiliyor muyum?
Artık teknoloji girdi hayatımıza Karagöz, yani bir zaman sonra uğraşmak istemiyorsun.
Yani eskiden söylediğimiz lafları şimdi sosyal medyada çocuklar dillerine dolamışlar. Anlatabiliyor muyum? Yani tadı tuzu şimdi sana bir laf söyleyeceğim falan, sen diyeceksin ki hangi sosyal medyadan duydun?
Tadı tuzu kalmadı, başkasına malzeme vermek istemiyoruz.
Yanlış anlama da kardeşim, her söylediğimiz laf bize ait.
Aynen öyle.
O program hakkında ya.
Vallahi orada dediğin gibi Nur var ama ee, Nur'u gözüm tutmadı ya. Orada Mehtap'ı daha çok beğeniyorum ben.
Hele bak benim gözüm hiç tutmuyor onu.
Senin gözün tutmuyorsa benim gözüm kesin tutar ama Karagöz'üm.
Ben yo yo sen doğru karar vermişsin, benim de gözüm hiç tutmadı Onur'u. Var bir, bir, bir şeylik var değil mi?
Ben seni denemiştim aslında Karagöz. Ben Nur'da hiçbir şey göremiyorum ya.
Ne?
Aralarında en güzel kız o.
Babanın kızı mı da beni deniyorsun, hayırdır?
Vallahi e, babamın kızı değil de talip olarak gidebilirim.
Hacivat'ım. Ne oldu yani?
Yarın öbür gün videolu başvuru yaparım kanal d nokta com nokta t r'den. Bir gün belki beni de çağırırlar, neden olmasın.
O sana bakarmış tipine kılığına bir bakalım.
Arabam da var. Evim de var. Sat sat bitiremedim zaten.
Orada şimdi anladığım kadarıyla Batu'yla öyle aşk maşk tarzında şeyler yaşıyorlarmış. Batu sana bırakmaz onu.
Ha. Ben Batu'nun da elinden alırım ya.
Kim gidiyor ne? Kardeş biz oraya seninle girsek var ya. Üf diyorum sana, üf.
Aa, neler yaparız.
Üf.
Kimi tanımak istersin orada?
Ben Mehtap'ı tanımak isterdim.
Ben kimseyi tanımak istemezdim. Nasıl olsa günde milyonlarca başvuru talebi doldururlardı.
Sana mı?
Rahat baba, biz de biliyoruz.
Batu da öyle diyordu. Öyle bekle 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 sonunda Nur'a kaldı. Aynen.
Vallahi ben kaldı olarak görmüyorum Batu kardeşimi. Aslında iyi bir arkadaşa da benziyor.
Aa, kardeşim mi oldu? Geçen gün sevmiyordun izlerken.
Ama ama yani bir, biraz e, yaramazlık yapıyor ama e, hataları da oldu ama seviyorum ya, ne bileyim böyle kızamıyorum, bir türlü kızamıyorum ya.
Yani nesini seviyorsun? Ya insanlara soruyorlar niye seviyorsun diye. Seviyorum diyor. Sebepsiz seviyorum diyor.
İşte önemli olan sebepsiz sevebilmek Karagöz'üm.
Yok kardeşim, sebepsiz sevme olur mu? İnsan sorduğu zaman şey alıyor. E, neyisini sevdiğini öğrenebiliyor.
Vallahi Karagöz'üm, sen onu bunu bırak da bence bu Batu Nur'u çok seviyor.
Batu mu Nur'u seviyor?
Çok seviyor.
Yapma gözünü sevdiğim ya.
Çok seviyor.
Yapma ya.
Ben bunu e, o çocuğun gözlerinden görebiliyorum yani. Ah helal, delikanlı çocukmuş.
O çocuk şıp sevdi çocuk. Boş ver onu.
Merhabalar. Ah!
Oo, Dani'cim iki gözüm.
Hacivat.
Vay, bunlar o programdaki kızlar değil mi ya?
Vay.
Getirdim kardeşim ya.
Vay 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 vay.
Senin istediğin...
Aa, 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 aa.
Ben Hacivat, o Karagöz.
Ha pardon, çok pardon.
Karıştırıyorsun. Vay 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 vay.
Abi mekana
Ne yapıyorsun?
Kızlar da.
takılıyorlarmış. Biliyor, tanıyorlar beni, biliyor musun?
Ne haber?
Yani.
Hoş geldin.
Kara kanka.
Hoş bulduk.
Mekanı ben boşuna mı arayıp
Kara kanka.
Ali'ciğim.
yer yaptım? Gel otur.
İyiyim.
Tanıyorlar.
İyiyim de işte biz de.
Dani.
Kızlar buyurun iftar yapalım beraber.
Ay çok pardon, çok pardon.
Neyse çalışalım.
Niye geldiniz siz kızlar bu kafeye?
Niye geldik biliyor musun?
Niye geldiğimi söyleyeyim. Turgay için ceza almayı göze alıyorum.
Oo.
Biraz da azıcık da ben senin başına kakayım yani.
Ya Turgay.
Hep sen kalktın.
Biz bugün oturduk, düşündük, konuştuk, tamam mı?
Oo. Sürprizim buydu işte sana Karagöz'üm.
Ben Ceyda'ya dedim ki,
Ney?
Seni Kısmetse Olur kafeye getirdim.
eğer dedim,
Şu an onun içindeyiz biz.
Ben siparişinizi alacağım birazdan.
İftar yapıyoruz. Buyurun kızlar.
Alacağım sipariş.
Neydi sizin
Hani yemekler nerede?
siz nereden çıktınız
Siz mi yiyeceğiz?
Daniela Hanım?
böyle ya?
Ee, biz iki bin on altı Karagöz ve Hacivat.
Hı?
Artık yeni nesile biraz daha ayak uyduralım diye kendimizi dışarı saldık. Artık o beyaz perdeden dışarı atladık. Takılıyoruz.
Ha, diyorsun ki ne yapayım, gelin adayım yok, ben de Hacivat oluvereyim.
Karagöz oldum ben.
Ha pardon, Karagöz. Peki ya sen?
Onun gelin adayı var, o da Hacivat oldu işte. Fark etmiyor.
Vallahi benim şurada iki bin altı yüz dairem vardı.
Delilikte gelin adayı var.
Üçünü sattım. Kendim altı yüz beygirlik bir araba aldım. Takılıyorum.
Ha takılıyorsun.
Evet.
Yani e, bana aday olarak gelme, bana aday olarak gelme.
Hmm. Dikkat et, çok uzaklara gitme bak sonra o takılmalarını Nur.
E, ben bu eve girmeyeceğim zaten. Hiç bana öyle alttan alttan yanaşmalara çalışma. <laughs> Duyunca iki bin daireyi, altı yüz beygirlik arabayı.
Bunu hemen gidip Nur'a söylüyoruz Dani.
Biz buraya iftar yapıp gideceğiz yani.
Nur.
Bunu hemen Nur'a yetiştiriyoruz Dani. Her şakanın altında bir gerçeklik vardı Tankut da
Ben zaten...
Batuhan ne yapıyor ya?
buradayken.
Orada yakışıklı bir çocuk var Batuhan.
Hmm.
Ne yapıyor, iyi mi?
Ne yapsın? Yalan,
Batuhan iyi mi?
Bilmiyoruz
yalandan aşk.
Hastalanmış Batuhan.
işte, Nur'la aşk yaşıyor.
Yalandan aşk yaşıyormuş.
Yalandan aşk mı yaşıyormuş?
Ben destekliyorum o çocuğu.
Ah!
Vallahi biz e, izleyiciyiz.
Ben destekliyorum kara kanka.
Değil mi Hacivat'ım? Vallahi boş destekliyorsun be.
Kara kanka.
Ya şimdi eski aşkları boş verin de yeni aşklara bakalım. Şimdi burada bir tane Turgay var ya hani bizim Hacivat'la Karagöz biliyorsunuz.
Ha.
O Turgay böyle e, bu aralar böyle bir ukala ukala tavırlar sergilemeye başlamadı mı sizce de? Yok bir buçuk hafta geçti, benimle ilgileniyorsa ilgilensin, ilgilenmiyorsa ilgilenmesin. Sanki böyle yangından mal kaçırıyormuş gibi kız istiyor.
Peki Daniela'cığım, peki Daniela'cığım bu adam e, bir buçuk hafta bunları gördü.
Nasıl oluyormuş ben anlamadım yani.
Şimdi böyle bir tavır yapınca mı ceza, Ceyda Hanım e, ceza almayı göze aldı acaba? Bu tavırları mı çekti
Şimdi biz
Benim
Ceyda
evde şöyle bir
canım
Hanım'ı?
konuşma gerçekleştirdik.
sıkıldı evde, o yüzden buraya kaçtım. Anladın mı?
Diyor, diyor, sadece diyor.
Oo, duygularıyla oynuyorsun yani.
Duygularınla mı oynuyorum senin Turgay?
Ceyda,
Şu an ben sen ben
Umut
Turgay'a aşık
ben
veriyorsun.
olduğunu niye
Şu
ben
saklıyorsun?
an umut veriyorsun.
ben senin e, benim için geldiğini düşündüm ve şu anda bunu söylediğin için duygularımla oynadığını düşünüyorum.
Karagöz iptal. <laughs> Karagöz iptal.
Kara kanka ne oldu ya?
Duygularım bozuldu.
Bak şimdi ben ona dedim ki Hacivat'la Karagöz.
Duygularıyla falan oynamıyor kardeşim.
Ceyda'cığım dedim, sen bu Turgay'ı dedim eğer ki tanımak istemiyorsan, bir şey hissetmiyorsan o zaman bütün kızlar evi olaraktan biz onu yazalım, onun yerine başka bir aday gelsin.
Ceyda. Rahat ol boş.
Ceyda da diyor ki hani boşuna yer ihmal etmesin, ihlal etmesin.
Ya ben bu kızı...
O da dedi ki yok ya dedi, ben şimdi kimseyi buradan göndermiş olmayayım dedi. E o zaman ilgilenmek istiyorsun dedim.
Hmm.
E, o da böyle mırın kırın etti. Hani böyle birazcık şey yapıyor. Cilveloy.
İstemem, yan cebime koy.
Aynen.
Arkadaşlar ben size kendimi tanıtayım. Ee, altı yüz beygirlik arabam var.
Bir dakika.
<laughs> iki bin yetmiş altı katlık e, residence'ımın üç katını satıp araba aldım. Biraz da cebimde öyle nakit para var ama sıkıntı değil. En kötü bir dairede satarız yani.
Aa, Can Selimo bu ne diyor?
Ay bu ne? Ay anlayamadım gerçekten.
Yani e, bence Batu'dan vazgeç. E, Batuhan e, samimi gelmiyor bana. Senin duygularınla oynuyor gibi geliyor.
Batuhan benim kalbimin prensi. Sen ne diyorsun be?
Be. Be.
Bu da
Yeni damat adayı.
Bence sen de Eser'den vazgeç.
Ah aman tanrım ne kadar da kaba bir adamsın sen böyle terbiyesiz.
Valla model bu kızım.
Ay terliklerini.
Eser'den vazgeçeceksin.
Eh.
Artık benimle takılacaksın.
Benim altı yüz beygirlik
Can Selimo bunlara inanmayalım.
Asla inanmam.
bir arabam var.
Zaten benim eserim varken bu da kim oluyormuş? Ne kadar kaba bir erkek.
Bak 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 bak
Ay.
Bunların terlikleri de ne?
bak.
Aman.
Sen bana ne diyorsun ya?
Bu çok Tanrım, bakmak bile istemiyorum.
Çok iğrenç.
İğrenç.
Resmen salon kadını çizgimden
Hele-
Bu benim kuzenim oluyor.
kaydırdınız.
Ben İstanbul'da büyüdüm.
Hele Eserin kıymetini biliyor musun?
Ah, tabii ki de biliyorum. Sen kimsin ki? Şu haline bak.
Nereye gidiyorsun lan?
Gelinler evine mi gidiyorsun?
Evet. Ben yokken benimle alakalı tartışabilir.
Oo giderken sağlam laf koyup gitti Turgay.
Sağlam koydu.
Ne dedi?
Giderken ben yokken benim arkamdan konuşabilir dedi.
Biz, biz böyle durumda ne diyoruz biliyor musun? Dar geliyorsa benim de yaşam.
Sen de sen de
Kapı
Bence sen de git.
Sen de git baba.
orada ikile paşam ha?
Gelinler evine git sen de.
Sen de git.
Kızlar evine mi gideyim, gerek yok kanka, boş ver ya. Of.
Git la git, ne olacak?
Baş ağrıtmaya değmez vallahi, boş ver.
Gidin de kıyafetleri alın onlardan. Siz devam edin.
Ah evet, sende o kalite var mı? Para yapmışsın, kalite yapamamışsın. Lüks arabanın içinde bağdaş kuruyorsundur sen.
Bugün gülsüz gelmiş Turgay.
ah, güllerin efendisi geldi. Merhaba, uzak dur bizden.
Yoksa birisi Ceyda için ceza almaya mı geldi?
Turgay, Ercan, Turgay, Ercan, Turgay, Ercan,
Loy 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 loy.
Turgay gitti Ceyda'dan özür diliyor. Gördünüz mü hareketi?
Ne yapıyordu?
Gitti kızdan özür diliyor Ceyda'dan şu anda.
Diz çöktü önünde özür diliyor.
He, diz çöktü özür diliyor aynen.
Hadi be.
Görmedin mi?
Görmedim, kaçırdım.
Baba bunlar böyle niye böyle eski Türk filmlerindeki kadınlar gibi konuşuyor ya? Bunlar eskide kalmış ya.
Çünkü biz değerlerimizi yitirmedik.
Ama eskide kalsa da, bir Prenses edasıyla bakıyor.
Ayrıca eski Türk kadınları gibi değil.
Ee, böyle gözlerinden aşk akıyor.
Sakın yüz verme. Şu tipleri görmüyor ha.
Ee, ama e, bunlardan bunlar mutfakta da iş yapmaz kuzen.
Ben-
Aha sen öyle san, mutfakta, salonda, her yerde biz tabii ki de hanımefendi
Çok titiz insanlarızdır. Tabii ki de.
Kuzen ben bunu isterim.
Aa, inanmıyorum ben seni
Sakın Canselimo ona kanma.
Aa, kuzen, e, sen bu kızın kahrını çekemezsin baba, ben sana söyleyeyim yani. Böyle bir model yok yani.
Seni.
Ya bende mi bir tuhaflık var? Nur böyle yapınca benim tüylerim diken diken. Bak Cansel yapınca hoşuma gidiyor, Nur yapınca tüylerim diken diken.
Sen Nur'a çok takmışsın kanka.
Baba, sen niye o kadar takıldın Nur'a?
Abi bildiğin tüylerim diken diken oluyor Nur'u böyle yapınca.
harbi- Bir şey söyleyeyim mi? Sen bayağı bayağı takmışsın Nur'a.
Çok yapmacık geliyor ya. Abi bildiğin yapmacık geliyor. Kız böyle yaptıkça benim tüylerim diken diken oluyor.
Ay yap, Zaten rol yapıyor ki baba. Hani
Abi yapmacık geliyor. Hani Cansel de yapıyor, Cansel
Güzel olmuyor diyorsun.
Sen olayı kişiselleştirmişsin kardeşim artık.
Aa.
Aa mı? <laughs> Niye bu kadar takıldılar bize ya Nur'a?
Gerçekten seni tanımak istiyorum. Ee, seninle bir şeyler yaşamak istiyorum. Ben buraya sırf senin için geldim. Ee, buradan giderim gitmem gerçekten önemli değil. Ee, burada kaldığım sürece Şöyle söyleyeyim sana, e, bana yaklaşmıyorsun. Belki e, bir şeyler hissetmiyor da olabilirsin. Ama bugün benim e, bizim eve gelmen beni çok etkiledi. Sa- sana bu şekilde davranmak istemezdim. Gerçekten çok etkiledi. Ee, ben de sırf cezayı göze almak, yani cezamı da al, almak için, cezayla alakası yok aslında. İçimden geldiği için geldim buraya. Çok özür dilerim yaptığım her şey için. Ama şunu bilmeni istiyorum. Bunu burada yine söyleyeceğim.
Triplere bak ya, Allah Allah, tribe girdi, havalara girdi iyice ya.
Halka- Halka oynamak için gelmedim buraya. Sa- sadece senin için geldim. Seninle bir şeyler yaşamak için geldim.
Öhö. Öhö.
<clears throat> Bugün çocuklarla konuşurken hayat e, <clears throat> çocuklarla konuşurken bugün hayaller nasıl olmalı bilmem ne falan diye konuşuldu. Bana geldiğinde sadece bir tane kız çocuğum olsun, yanakları da kocaman olsun dedim.
Ay Allah. Ya Ceyda ya. Ceyda nerede acaba?
Ya yerim ya. Ay çok tatlı olur. Sabah
Sana verdiğim değerin farkında farkında olursun inşallah. Sana karşı hiçbir şekilde boş değilim. Bunu bil. Tekrardan eğer o suratını düşürdüysem, seni üzdüysem senden binlerce kez özür dilerim.
Ay.
Sana bunu söylemek istedim.
Ay sana ne oluyor?
Ne bileyim hoşuma gitti, böyle romantik gibi geldi.
Sana- Sana bunu söylemek istedim. Ve şimdi de gidiyorum. Senin buraya yüzünü soldurmaya değil, güldürmeye geldim.
Sen de öbür ucundan başla sübhanallah çekmeye.
Ya Allah Allah, bütün erkekler geldi, benim aşkım niye gelmedi?
Aşkının başı ağrıyor.
Ben gidiyorum.
Başım ağrıyor.
Sen git bence, koş.
Görüşürüz.
Abi başım ağrıyor.
Evet.
Vay vay vay.
Ya gitme ya.
Benim olduğum yerde.
Gitmem lazım. O şahsın burada olduğu sürece ben bu eve gelmem. Orada bir şahıs var ya.
Allah'ını gel.
O gereksiz bir tane şahıs var orada.
Yalvarıyorum gel.
Hadi ya. Siz ne yaşadınız?
Diyoruz ki dar geliyorsa benimle yaşam, kapı orada paşam.
Adnan yokken yalnız Ercan.
Üf. Kardeşim bütün fayasını çıkardım ortaya, merak etme sen.
Nasıl fayası?
Temiz.
Senin hakkında.
Benim hakkım, benim
Bütün düşüncelerini serdi.
Allah'ını seviyorsan.
Serdi vallahi.
Ne oldu abi bu adam?
Böyle bir şey olamaz ya.
Üç haftadır bu evin içerisinde susuyordu susuyordu. Niye şimdi meğer beni bu kadar sevmediğini söylüyor?
Niye mi? Çünkü sana şey yapmak istiyor. Burada baktı ki e, kiminle uğraşırsam prim yaparım. Kim bana yapar bunu prim verir? Sen. O da sana sardı.
Seni dişli bir rakip olarak gördüğü için. Anladın mı? Çünkü senin üstünden ta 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 ta, zaten gerçi herkese yapıyor da.
Yok benim şunu biliyor. Ee, sinirlenip boyutu kavga boyutuna getirmeyeceğimi biliyor. Tamam mı? Lafla onunla sataşacağımı biliyor.
Bilmiyorum artık bir şey söylemeyeceğim ama <clears throat> enteresan durumlar var değişen.
Hani sen Mehtap'la, Mehtap'la uğraşmayı çözmüştün ya. Ben de Ercan'la uğraşmayı çözdüm. Bak benim hiç tartışmam yok.
Yiğidim başını ağrıyormuş geldim. Herkes geldi sen niye gelmedin? Herkesin işi orada.
Çok kalabalıktı hayatım ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Ay, çınladı.
Gel.
Elimi kestim koşarken.
Beyler, bize Müsaade.
Çivi girdi elime.
Ne yaptın elini?
Sana her baktığımda aşık oluyorum biliyor musun daha çok?
Ne?
Gülüşün, bakışın, gözlerinin parlayışı, güzelliğin. Yemin ediyorum bak. Benim senin kadar güzel hiç kız arkadaşım olmamıştı. Çok ciddi söylüyorum. Yani e, benim gözümde diyebilirim. Ama bana en güzel sen geldin şu zamana kadar. Mesela bazı çoğu zaman e, hani kızı beğenirdim. Ama bazı hareketlerinde böyle bana çirkin gelirdi. Senin böyle bütün hareketlerin akıyor böyle soft. Böyle bütün hareketlerin içime içime akıyor.
Ya.
Hiç böyle itici bir yanın yok yani. Hani görmezden geldiğin bir yanın yok.
Hiç mi yok?
Sıfır. Sıfır.
Bu işte bir terslik var.
Yok. Bence hiçbir terslik yok. Çok büyük bir terslik var ama hiçbir terslik yok. Böyle değişik bir şey.
Hiç şikayet ettiğim bir şey yok yani.
Sıfır. Sıfır. Mesela gülüşün. Yaptırmam. Böyle gülüşün. Ondan sonra ha yapıp böyle yapıyorsun böyle, ondan sonra nefesin böyle geriye doğru gidiyor falan.
Ya ezberlemişsin, yok artık.
Böyle utandığın zaman ses tonunu yumuşatışın.
Batı yapmışım.
Gülerken kafanı öne eğişin. Kızardın.
Utandırıyorsun.
Sana bakınca bunları görüyorum yani. Saçların lütfen hep düz olsun. Finallerde hep geliyorsun bana. Yemin ediyorum.
Hmm, bak söyledin işte.
Vallahi. Şu kıvır kıvır yapınca geliyorsun. Şimdi aklıma geldi.
Hep düz.
Hep düz abi. Sen böyle, sen prensessin ya. Senin saçların dümdüz olmalı.
Prenseslerin saçı dümdüz mü oluyor?
Yani böyle e, Rapunzel'sin, anladın mı? Böyle sen böyle saçını onuncu kattan sarkıt, bu kısalıkta olsun, gene ben zıplar yakalarım yani onu.
<laughs> Ya, yok artık. Yok ya. Ama sürekli düz olmaz ki. O zaman hep aynı model olmak zorunda olur yani. O zaman olmaz. Arada kıvırcık olsun. Olmasın mı? Sen nasıl seviyorsan artık.
Seni yerim. C E yapayım mı sana?
Ya.
Ben seni niye böyle çocuğum gibi seviyorum? Bak ben dün gece onu düşündüm biliyor musun? Yok, evvelsi gece. Dün değil, evvelsi gece düşündüm.
Ne düşünüyorsun? Ne dedin?
Salı gecesi. Yok, salı değil, pazartesi gecesi. Bugün çarşamba. Ben seni böyle, sana böyle seni nasıl sevdiğimi düşündüm. Ee, mesela ben hiç aşık olmamışım dedim ya. Yani bu aşk değil. Bu, bu, bunun, bununla da aşk değil ya.
Ne?
Bilmiyorum. Bu aşktan çok değişik bir duygu.
Aşktan öte bir duygu yok ki.
Aşktan öte bir duygu bence var. O da sensin.
<laughs> Yeni duygular ürettim ben sana o zaman.
Yeni duygular ürettin, evet. Yani tarif edemiyorum. Böyle e, hem çocuk bir, bir garipsin ya. Böyle seni kıyamıyorum. Böyle e, ne bileyim üzemiyorum. Mesela aşık olduğun zaman, aşık olduğun zaman bile hani böyle bazı huyları itici gelir veya böyle hani sinir olursun veya bazen üzülür böyle aman dersin, hani üzülsün dersin falan.
Porselen bebek gibi davranıyorsun.
Sende kesinlikle öyle bir şey yok abi. Sen sen böyle e, biri seni kurmuş böyle, annen kurmuş. Sen böyle gidiyorsun.
<laughs> Ya saçmalama be. O ne öyle robot gibi?
Hep aynısın ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Hani inişin çıkışın yok.
Çizgimden kaymıyorum.
Mesela ben bir inerim, bir çıkarım.
Sen benim inişim çıkışının olmadığını nereden biliyorsun? Sen daha beni tanımıyorsun ki.
Ben seni tanımıyorum ya.
Benim inişlerim çıkışlarım çok fazladır aslında.
Ben seni tanımıyorum ya. İniş çıkış derken üzüntü olarak söylemiyorum.
Ha, üzüntüden bahsetmiyorum ben de.
Mesela canın sık, canın sıkkın olur mesela. Gelirsin burada keyifsiz olursun. Ayrı, onda da senin hareketlerin düz. Duygular demiyorum. Hani dümdüzsün.
Kötü bir şey mi, iyi bir şey mi düz?
Bu yani mükemmel bir şey. Yani seni e, şöyle anlatayım.
Dümdüz.
Mesela önceden mesela bir kız olurdu, beğenirdim falan, benim yanımdaki hareketleri, davranışları çok güzel. Böyle e, zaman geçer veya dışarıdan izlersin. Zaman geçer, e, böyle hareketlerinde böyle bazı şeyler batmaya başlar sana, yakalamaya başlarsın falan.
Hı. Ama o zaman aşık olduğun dönem içerisinde olmaz o.
Niye olmasın ya?
İnsan aşıkken hiçbir hareket batmaz ki.
Nasıl batmaz?
Batmaz. O zaman aşık olduğunu sanıyorsundur sen.
Batar canım, niye batmaz? Yo. Niye batmasın ya?
Ya insan aşıkken gözü kör olur.
Abi batma değil ya. Batma olarak adlandırma ya.
Yani kusurlarını bile görmezsin yani.
Şöyle düşün ya mesela E, bir hareketi böyle şey gelir sana ama aşıksındır hani görmezden gelirsin. Hani bir, bir mimiği mesela, bir şeyi hani bir çıldırışı, ne bileyim farklı bir olayı mesela görürsün hani böyle görmezden gelirsin o huyunu sevdiğin için.
Saçma bir şey.
Hani o an hoşuna gitmez, itici veya E,
Aynen. Hoşuna gitmeyen bir davranış.
hoşuna gitmeyen bir davranış. Sende öyle bir şey yok abi. Sen telefonla konuşurken de, görüntülü konuşurken de, burada da işte arkadaki alanda da her zaman aynısın. Hep aynısın abi. Hep aynı zariflik, hep aynı akış, hep aynı bir nur. Hep aynı böyle. Nur'a gittiğimde neyle karşılaşacağımı biliyorum. Ve sen mükemmel bir insansın. Acıdı mı kolun?
Hı hı.
Yemin ediyorum bak. Hataların illaki hayatta olmuştur ama sen e, senin ruhun çok güzel. Ben senin ruhunu seviyorum.
Ne zaman? Biz yaparken mi?
Evet. Mehtap'tır işte, Cansel'dir, Hazal'dır. Mehtap'ı şuraya fırlattınız.
Hı?
Mehtap'ı şuraya fırlattınız.
O. Ben aldım aldım geldim kaç kere.
Öyle mi?
Turgay'a refakat, Turgay'a refakat edeyim, kızlar
ya.
sen-
evine gidelim dedim de muhafızlar
Tüm adaylar evine dönebilir deyince biz de gayet normal hala devam ediyoruz.
Muhafızlar engelledi bizi de.
Biz artık alıştığımız için.
Terliklere bak.
Aa, Ercan bayağı mutlu mutlu gidiyor.
Gidersiniz maça.
Görüşürüz Görüşürüz Hande.
Demiyor hatta geri geri.
Çüz.
Cansel görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Yakala. Biz gideli bayağı oldu herhalde ya.
Oldu ya.
He?
Sen niye ceza aldın?
Bizim hatun geldi, ceza aldı, ben de aldım. Konuştum
benim elim ağrıdı ya.
Dayanamadım. Gel gel.
Doğrusunu yapmışsın.
Güzel muhabbet var, gel. Gel.
Orası sıkıntılı bölge.
Oraya oturma, radyasyon var. Şey, Ercan'la Turgay var ya.
Kanser olursun.
Kanka çok fena.
Turer faciası var orada.
Çok fena tartışıyorlar.
Aralarına otururum.
Ama ben Hak, hak olarak yani mevzu olarak Ercan kardeşimi daha haklı görüyorum demek isterdim ama bence Turgay daha haklı.
en sevdiğim iş.
Eyvallah kardeşim.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.